Merhaba sevgili çocuklar. Bugün günlerden çarşamba. Bayrama kaldı bir gün. Sabah uyandığımızda bayram. Şimdi bakın bir A dört kağıdım var. Bayrak yapacağız beraber. Camlarımızı asalım bayraklarımızı, tamam mı? Bunun için sulu boya kullanacağım. Suya ihtiyacım var. Sulu boyam. Bakın ve fırçam var. Sonra bir ay ve bir yıldız çizdim. Bir de pirite ihtiyacım var. Öncelikle herkes sulu boyasını önüne alsın. Suyunu, fırçasını hazırlasın. Hadi beraber A dört kağıdımızı kırmızıya boyayalım. Şöyle fırçamı güzelce boyaya, güzelce sürüyorum. Her yerine boşluk bırakmadan boyuyorum. Tamam mı? Bayram hazırlıkları devam ediyor. Evet, arada fırçamı ıslatayım. İşte böyle. Her yerine hiç beyaz yeri kalmayacak şekilde kırmızıya boyuyorum. İşte böyle. Bu hafta hep bayram şarkıları dinleyelim. Hop. Şöyle şöyle. Kırmızı. Arada fırçamı ıslatıyorum. Ne kadar iyi sürerseniz o kadar kırmızısı koyu olur. Şöyle. Hop, ıslattım. Herkesin camlarında kırmızı bayraklar. Ay yıldızlı bayrağımız dalgalansın. İşte devam ediyorum.
Evet. Ben de bayrağımı sizin gibi camıma yapıştıracağım. Belki siz birden fazla yaparsınız. Bütün odalarınıza bayraklar yapıp yapıştırırsınız. Hı? İşte tamamlanıyor. Evet. Benim kağıdım tamam. Bakın her yerini kırmızı yaptım. Biraz daha boyamak istiyorum. Biraz daha koyu kırmızı olsun istediğim için. Siz de böyle üst üste tekrar boyayabilirsiniz. Çok iyi süreceğim fırçamı. Bakın şimdi daha iyi oldu değil mi? Şimdi ay ve yıldızımı bayrağımın üstüne yapıştıracağım. Siz kurumasını bekleyin, olur mu? Şimdi ben tam olarak kurumadı. Hala ıslak. Yeni boyadım. Ama çok çabuk zaten boyayı emiyor. Ben şöyle ay ve yıldızımı yapıştırıyorum bayrağıma. Evet. Ve işte bayrağım hazır. Değerli bayrağımız. Camlara asılsın. Ya da isterseniz bütün odalara yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Bayraklar yapılsın. Kolay gelsin size. Hoşça kalın.